Oğuz Yılmaz, o doğduğunda takvimler 25 Ekim 1968'i gösteriyordu. Aslen Sivaslı olsa da Ankara'da dünyaya gelen Yılmaz'ın babası memurdu. Kanal 7'de Süleyman Çobanoğlu ile Tanıklar programında şunları söylemişti usta sanatçı. Tek babam çalışırdı. Annem genelde ben ilkokul 4. sınıfa kadar Sivas Kangal'da kaldı. Ben Ankara'da doğdum büyüdüm. Ben 9-10 yaşlarındayken annem de Ankara'ya geldi. Çocukluk yıllarımda Eryaman bölgesinde otururdum. İlkokul Çiftlik'te 10. yıl ilkokulu'nda okudum. Ortaokulu Eryaman Ortaokulu'nda okudum. Lise Gazi Çiftlik Lisesi'nde okudum. 3 kardeşiz, bir abim var, adı Galip. Ben varım ortanca, bir de Remziye adında kız kardeşim var. Çocukluk dönemlerinde başarılı bir öğrenciydim. Zayıfsız geçiyordum. Okumayı çok seviyordum. Teşekkürlerle, takdirlerle geçiyordum. Ortaokul yıllarında bir öğretmeninin tavsiyesiyle müzikle ilgilenmeye başladı. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın düzenlediği müzik yarışmasına girip kazanarak müzik yaşamına başladı. Gençlik Spor Bakanlığı Türk Müziği Halk Korosu'nda 4 yıl kadar eğitim aldı. Değişik yörelerin türkülerini öğrendi. Ankara müziğiyle de orada tanışmıştı. Ayrıca burada bağlamayla da tanıştı. Ortaokul yıllarında eğlencelerde, düğünlerde ona şarkı söyletiyorlardı. Ailesi de Yılmaz'ı bu konuda sonuna kadar destekliyordu. Babası oğlunun yeteneğini gördüğü için 2000 liraya bir saz aldı. Yılmaz bu sazla küçük yaşlarda para kazanmaya başladı. Ortaokulun son sınıfında düğünlere gidip para kazanıyordu. Gecesi gündüzü sazla geçiyordu. Ankara'nın mahalle düğünlerinin aranılan ismi olmuştu. 80'li yıllarda Ankara'da tanınmaya başladı. O zamanlar lakabı Sincanlı Oğuz'du. Sahnede büyük bir ilgi görüyor, performansı çok beğeniliyordu. Sincan Sound'u adı verilen yeni bir müzik türünün ilk temsilcilerindendi. Düğünlerin, eğlencelerin aranılan ismi oldu. Kayıtlarını izleyip beğenen bir yapımcının yönlendirmesiyle 1989 yılında Duydun Mu Bir Denem adlı albümünü piyasaya çıkardı. Milyonu geçen satış rakamları onu da çok şaşırtmıştı. Hareketli ve mizahi şarkılarıyla Türk halkının gönlünde kısa sürede taht kurmayı başardı. Ankara şarkılarının beyefendi ismiydi. Şarkılarını bel altına inmeden söylüyordu. Tek amacı şarkı söylemek değil, aynı zamanda kendisini dinleyenleri eğlendirmekti. Kanal 7'de Süleyman Çobanoğlu'yla Tanıklar programında şunları söylemişti. Böyle mizahi değeri yüksek olan parçalarla ses rengimi oturtmayı, sesimi tanıtmayı amaçladım. Daha ileride okumak istediğim farklı şeylerdir. Ama bu mizah ve güldürü, bu oyun, bu hareketlilik her zaman için benim silahımdır. Bu yıllardır devam ediyor zaten. Dikkat çekme olayı olabilir tabii. Dikkat çekerken de bazı şeylere dikkat ettirmeyi istiyorum insanlara. Bir gördün mü olsun, bir bas bas paraları Leyla'ya olsun. Bunların içinde toplumsal mevzular da vardır. İnsanı oynatırken güldürmek, eğlendirmek, aynı zamanda düşündürmek benim amacım.
Bunu da başardığımı söylüyorlar. Şimdi İç Anadolu bölgesinin okuma şeklini insanlara sundum. Daha ilerleyen kasetlerimde diğer yörelere de yer vereceğiz. Sadece hareketli şarkılar da söylemeyecekti ileride. Bazı arabesk parçaları da çok beğenilecekti. İlk albümünün başarısından aldığı cesaretle bir yıl sonra Sen Uyurken Gideceğim adlı albümü çıkardı. Zaten sonra albümler peş peşe geldi. Ben Hatice, Ehli Keyif, Konser, Döktür Muazzez, Çarşı Çakalı, Sincan Oturak Aleminde, Ankara Muhabbet Geceleri, Sensiz Olmuyor, Vurgunum Sana, Zilli Direk, Alemci, Ankara Rüzgarı, Nazlımı Beklerim, Keriman, Ankara Koçları, Usta gibi albümlerle 90'lı yılları bitirdi. En büyük çıkışını 99 yılında çıkardığı Usta albümüyle yakalamıştı. Bas Bas Paraları Leyla'ya şarkısı dillere pelesenk oldu. Kariyeri boyunca birçok şarkısı hit oldu. 2000'lerde de çalışmalarına hız kesmeden devam eden sanatçı, Maziden Bir Demet Klasikler, Uzun Hava ve Bozlaklarımız, Gördün Mü, Muhtar Emmi, Uğur Böceğim, Yersen, Su Perisi, Aşkın Bitirdi Beni, Ellere Gitsen De, Coştur Coştur, Ankaralı 12 Dev Adam ve Tırtıl gibi albümlerle sevenlerine seslendi. Çekirge ve Gördün Mü gibi albümleri de tüm Türkiye'nin bildiği şarkılar arasında yerini almıştı. Üstelik şarkılarıyla çocukların da sevgilisi olmuştu. Hem sahnelerin hem ekranların en tanınan isimlerinden biri oldu. Sosyal medyanın gelişmesiyle albüm satışları azalsa da konserler ve televizyon programlarıyla hayatımızda olmaya devam etti. 2004 yılında kendine bir müzik şirketi kurdu. Ankara müziğinin öncülerinden olan Oğuz Yılmaz, sonradan çıkan Ankara havası okuyan kişilerden de çok şikayetçiydi. O şarkılarında hem eğlendirmek, hem güldürmek hem de düşündürmek istiyordu. Ama yeni nesil şarkıcılar da ayıp laflarla bu müzik türünün kalitesini düşürüyordu. O yine bildiği yoldan şaşmadı ve müziğini en doğru şekilde yapmaya devam etti. 25 yıllık müzik hayatına yüzlerce müzik sığdıran Oğuz Yılmaz, Türkiye'de olduğu gibi tüm dünyaya da kendini kabul ettirdi. Amerika'nın en çok izlenen Hollywood dizisi Jack Ryan adlı bir dizi filmde usta sanatçı Oğuz Yılmaz'ın Çekirge isimli eseri izinsiz kullanılınca sanatçı kanuni yollara başvurdu. Sonrasında uzlaşma için görüşülüp ortak yol bulundu. Hollywood'dan uzlaşmayla hakkını aldı. Tüm bunların yanında Oğuz Yılmaz sahibi olduğu Eryaman'daki Muhteşem Düğün Salonları adlı salonların işletmeciliğini de yapıyordu.
Özel yaşamına değinecek olursak 90'lı yılların sonunda Gökben Gölcük'le evlenen Oğuz Yılmaz'ın Sude adında bir kızı ve Süleyman adında bir oğlu oldu. 2016 yılında evlilikleri boşanmayla sonuçlandı. Yılmaz ikinci evliliğini 2018 yılında Aylin Hanım'la yaptı. Ama mutlulukları ne yazık ki uzun sürmedi. 40'lı yaşların sonunda olan Oğuz Yılmaz'ın bazı sağlık sorunları vardı. Kalbine stent takılmıştı. Üstelik pandemide başlamıştı. Sahnelere çıkamıyordu. Pandemi döneminde en büyük zararı gören sanatçıların başında geldiğini ifade eden Oğuz Yılmaz, Avrupa turnesi dahilinde 30 konserinin iptal olduğunu fakat hiçbir kazancın sağlıktan önemli olmadığını söylüyordu. 19 Mayıs 2021'de Yılmaz Ankara'da bulunan evinde rahatsızlanarak hastaneye kaldırıldı. Ne yazık ki yapılan tüm müdahalelere rağmen Oğuz Yılmaz kalp krizi sebebiyle hayatını kaybetti. Aramızdan ayrıldığında daha 53 yaşındaydı. Ahmet Efendi Camii'nde kılınan cenaze namazına pandemi olmasına rağmen şarkıcının ailesi ve yakınlarının yanı sıra Ankaralı sanatçılar, müzisyenler ve çok sayıda vatandaş katıldı. Öldüğünde yeni albüm hazırlığındaydı. Son günlerini yıllarca birlikte çalıştığı Özgür Koç, Doğan Haber Ajansı'na anlatmıştı. Yılmaz'ın ölümünden hemen önce kendi çaldığı bağlamasını ve bir de parfüm hediye ettiğini, veda eder gibi olduğunu söylemişti. Ölmeseydi o gün stüdyoya gidip albüm çalışmalarına devam edecekti. En büyük acıyı ise Yılmaz'ın ailesi yaşadı. Özellikle eşi Aylin Hanım acısını sosyal medya paylaşımlarıyla dile getirmiş, sevenlerinin de yüreğinde hissetmesini sağlamıştı. Oğuz Yılmaz hiçbir zaman magazin dergilerinin manşetlerinde yer almadı. Her zaman mütevazı tarzıyla gönülleri fethetti. Acısıyla tatlısıyla bir Oğuz Yılmaz geçti bu hayattan. İyi ki de geçti.